Evet, Fatma Azra pisi pisisini kaybetti. Onu arıyor şimdi.
Orada pisi pisi. Pisi pisi. Gitme gel. Gel buraya. Gel buraya pisi pisi. Gel.
Buldun mu? Gitti ama.
Hmm. Gitti alttan gitti.
Evet. Ne olacak?
Yok.
Gel şuralara bakalım. Şuradan geçelim gel. Belki o taraflardadır. Çık şuraya.
Anne şuradan altından gitti. Gitti. Aa.
Buraya. Bak orada gel.
Bura ne?
Pisi pisin orada. Gel.
Pisi pisi. Pisi pisi gel buraya.
Kaçtı gitti.
Ay. Gitti. Yok.
Ne olacak?
Ne olacak? Kapı da kilitli. Ağaçtan kaçtı gitti.
Neyse gelir o. Hadi.
Ama küstüm ben.
Küstün mü? Korktu ama o senden, biliyor musun? Geçen süt vermiştin değil mi anneciğim sen?
Hı hı.
Değil mi? Bak orada kedi.
O da
Köşede anneciğim. Gel şuradan çıkalım. Kedinin yanına gidelim gel.
gel, korkutmadan.
Evet, korkutmadan. Gördün mü? Bak oraya çıkmış.
Hı.
Hadi. Korkutmadan. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar ben kediye süt vermiştim, o kaçtı. Orada. Gitmiş. Pisi pisi. Git.
Şimdi de.
Şimdi onu arıyorum, gitmiş. Yola yine. Araba çarpmaz inşallah. Yağmur yağmış bugün. Islak karlar. Yağmur yağacak değil mi?
Evet anneciğim. Havalar biraz esiyor.
Evet. Taş da atmışlar. Yok kedimiz.
Yine mi kaybettik?
Oradaydı.
Nerede?
Şuradaydı. Gitti ya.
Gitti.
Gitti.
Efendim anneciğim?
Gelin yukarı gidelim. Ağaçlar yıkılmış, yapraklar düşüyor arkadaşlar.
Evet, sonbahardayız çünkü değil mi?
Hı hı. Sonbahardayız. Galiba kar yağacak bir de hmm, kaymayacak, yağmur yağacak belli değil arkadaşlar.
Yerde lav var, oynayalım mı seninle anneciğim?
Olur.
Evet. Ben bir, iki, üç diyeceğim. Yerde lav var diyeceğim. Sen hemen yüksek bir yere çıkacaksın, tamam mı?
Burada.
Tamam. bir, iki, üç. Yerde lav var. bir, iki, üç. İn aşağıya. bir, iki, üç. Yerde lav var. Ama hayır, hep aynı yere çıkmak yok. Başka yerlere de çıkacaksın. Tamam mı? Hadi. bir, iki, üç. Yerde lav var. <laughs> İn.
Anne, şuralara falan gidelim.
Heh. Tamam, hadi gidelim. Oynamak istemedin herhalde. <laughs>
Oynadım. Oynamak istiyorum. Hadi gel oynayalım.
Yerde lav var. Evet. İn şimdi orada. Evet.
Gel anne şuralardan gidelim.
Senin horozların nerede? Tavukların nerede? Gel bakalım mı onlara?
Orada.
Hadi gel. Horozlarına, tavuklarına bakalım.
Aa ne kedi gördüm.
Hani?
Şuradan gitti. Arkadaşlar bir tane kedi gördük. Onun yanına gidelim.
Arkadaşlar şey var burada.
Tavuklar.
Horozlar, tavuklar.
Aa bakın. Kedi.
Hani?
Şuradan atladı.
Evet orada.
Aa şey giymiş.
Hem de küçük kedi. Minik kedi anneciğim. Bak orada.
Abinin. Buradan. Pisi pisi.
Bak çıktı gidiyor.
Gel buraya.
Geliyor vallahi.
Kaç.
İşte, koş koş koş.
Anne. <laughs> Kaç. Arkadaşlar geliyor mu? Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar kedi bizi korkuttu. Bizden geliyor gibi yaptı. Ama o bizden korktu. Geri oraya girdi. <laughs> Bize geliyor zannettik.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz kedilerden çok korkarız. Azra da ben de.
Dünyayı alıştıracak da. Annem alıştıracaktı. Kediye düş. İnşallah yapmazlar yine. Yine bir şey yapmazlar. Buradan bir gelirse arkamızdan.
<laughs>
<laughs> Kedi vardı da bir geliyor zannettik. Biz de şu, şöyle koşarak gittik. Hadi arkadaşlar görüşürüz.